yandım. Ha ah, ah, ha ah. ah, ha. Panik yok, panik yok, panik yok. Her şey kontrol altında. Ah. Lütfen oturun. Lütfen. Afiyet olsun. Belirtmeden geçemeyeceğim. Kendi eserim. Hadi ya. Nasıl buldun Can? ben yaptım. İki saattir onunla boğuşuyorum içeride. Hı? Güzel mi? Çekinmeden söyle. Bunlar çok güzel olmuş da... ...Rosto hiç olmamış. Evet. Bir şey eksik sanki değil mi? Hı, hı. Lezzeti. <laughs> evet. Doğru. Lezzeti. <laughs> ha, ne yapayım? Öğrenmeye çalışıyorum. Eskiden bayılırdım yemek yapanlara. Ben size bir şey itiraf edeyim mi? Bu benim ilk denemem. Neye borçluyuz bu şerefi? Yaşam çok kısa yaşan Bugüne kadar yapmadığım her şeyi yapmak istiyorum bundan sonra. Neden sonra? Bundan sonra... Gel bakalım. Güzeller güzele Eşan Hanım. Yaramaz olacaksın. Bu beyefendiye de biz sekiz... Ramiz. ...Ramiz Skaretski. O isme yarıştık sonunda. Sakın yemekleri ben yaptım değil mi? Arkadaş. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Al, hepsini al. <laughs> Can. Sevgili dostlarım, afiyet olsun. Özgürlük ne güzel şey. Çocukların yanında söylenmez. Yok canım. Bu şarabı kutluyoruz tabii. Bu şarap nasıl denir? Hani böyle kokusu toplanmış, burukluğu, dolgunluğu, damaktaki hissi falan. Boş verin bunları. Biliyor musunuz şarap insan gibidir. O yüzden bu kadar güzeldir. Onu tanımlayarak değil efendim. Tadımlayarak anlarsınız sadece. Kenan Bey bugün fazla tadımlamış. Yanınızda tuttukça tanırsınız onu. Yıllandıkça değişir. Değiştikçe bazen tanımaz olursunuz. Hemen içip bitirmek istersiniz. Ama bazen bu şişede olduğu gibi tam 30 yıl beklersiniz. Sonra da ister misiniz? İstemezsiniz. Ama vakti geldiğinde insanlar gibi kafasını koparmak gerekir tereddütsüz. Sonra kanını akıtır gibi salarsınız kabından. Kenan Bey. Sonra beklersiniz. 30 yıl beklediniz. Biraz daha beklersiniz. Ki kurtulduğunu sanıp nefeslensin. Sonra... ...canını vermeden hemen önce... ...intikam alır gibi... ...eski bir dostla buluşur gibi... ...özlemle... ...yudumlarsınız. Evet. Ben de şarap tadımı bu kadar. Siz bir şey kutlamıyorsunuz. Ha, tabii ki kutluyoruz. Gözünüzde yaş var. Yok canım. <laughs> <laughs> Şarabı seviyorum ama o kadar da değil. <laughs> Ağlamak nedir unuttum o da ayrı. Neyse erkek adam ağlamaz değil mi canım? Evet neyse. Ee, siz keyfinize bakın. Ben gidip aşağıdan bir şey daha getireyim. ...sen misafirlerle ilgilen. <laughs> Bakma Sekiz çok mutluyum ben. Müteşekkirim. Güzel bir gündü bugün. Konuşmayalım baba. 8 Eylül. Dün de. Senin bir tane daha var. Bir de onu gör istersen. Bir söz verdik kendimize. Sözler bozulmak içindir sekiz. Ben nasıl zengin oldum zannediyorsun? Beni caydırmaya mı çalışıyorsun? Ne güzel bir geceydi değil mi? Biz en son ne zaman içtik seninle böyle? Hiç. Baba. Oğlum mu öyle şey canım? ki. Meşgul adamlarız, işlerimiz var. İşimiz bitti. Sekiz. Ne desem? Az mı geçerim? Bir şey demene gerek yok. Bir merak et. Baba. Vazgeçerim. Evet. <laughs> Kal burada de. Vazgeçerim. çizdik kafayı da. Hayat o kadar da kötü bir şey değilmiş be baba. Ee? ise... biz de bir şeyler yaşıyoruz. Gittik. Kendi... O şarap şişesinin sordun, bana sormadın. Nasıl olacak diye. Sen sevmezsin öyle şeyler. Senin derdin ben değilim, Ramiz'le de gitti, sen şimdi yalnız kalacağım diyorsun Ne? Ha öyleyse kolay, dur de, ben senin ses tonundan anlarım. Baba, yaşa de, yaşarım, çok da isterim. ...yapacağım mı? Ne istersen. Arkamdan çiçek mi çek dikmeye kalkma. Gözünü seveyim. Evet. Emin misin? Sekiz hastaneye götürmüşler. Yaşıyor muymuş? Götürdüklerinde yaşıyormuş, ameliyat almışlar. Şimdi emin misin? Kaç yaşındasın sen? On Yok, on iki. Niye babanın yanında kalmıyorsun? Cengiz miydi? Tanıyor musun? Gerçekten. Görecek misin babamı? Muhtemelen. Der misin? Merak etmiştir o beni. Ben onun yanına gideceğim. Anneme deme ama tamam mı? Sır. Çok mu özlüyorsun babanı? Çok. Senin baban nerede? Uzakta. Gidecek misin yanına? Gideceğim. Yakında. Daha yeni gelmiştiniz Nereye? Üşümüşsün sen. Hadi koş üzerine bir şeyler giy. Kenan Bey nasıl? İyi görünmüyordu dün. Ona bir şey olmaz. Nesi oluyorsun Ramiz'in? Sen nereden tanıyorsun Ramiz'i? Tanışmak zorunda kaldım diyelim. Kenan Bey gibi değilim yani. O ne demek? Bilmem. Onun kafası bir karışık sanki. Yani düşmanım diyor ama abi diyor hala. Fark ediyorsunuzdur. Gözü parlıyor ismini söylerken. Üzerine gidince de rahatsız oluyor sizin gibi. Böyle bakıyor işte. Nasıl? Öldürecek gibi. Sen Ezeli öldürmeye gelmedin mi Kenan'ın yanına? tatsızlık mı oldu? Yoo, bir yok bir tatsızlık yok. erken kutlama yapmışız. Fena mı? Bir daha kutlarız. Ben şu çocuğa gideyim. Keyfi kaçtı. Gençlere motivasyon. de olmuşsun. İyi de sekiz Eylül geçti. İsimsiz kaldın ya. Ne diyeceğiz şimdi sana? Dokuz. <laughs> Gülmeyince anla. Cevap vermeyince anla. Uzaklaşman gereken zamanı. Baba, o bakışı ben öğrettim sana O bakış benim Senin öfken var ya O öfke O delilik benim Senin intikamın var ya O intikam benim Senin ismin var ya O isim benim Ben senin arkadaşın mıyım? Arkadaşın mıyım? Ben senin hocan mıyım? Ben senin baban mıyım? Ben senin hiçbir şeyinin... Hiçbir şeyinde olmadım. Sen benim neyimsin? Neyimsin? Silah Hanım. Artık kullan o silahı. Çocuklar işte. <laughs> Ramiz Karayski. Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede. Babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan bir kan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede. Beni affet dede. enough Bilerek yaptın. <laughs> <laughs> Ezan. <Özen>. niye? <laughs> lan, niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın? <gülüyor> <gülüyor> No! <laughs> Sen haklısın. Eğer ona inanıyorsan, gerçek ne olursa olsun tamam de. Şimdi hastanede dayısının yanında. İstersen yanına git. Barışa seninle başlayalım. sana inanmayı seçiyorum. Katil olamazsın sen. Kaybettiğimiz her şeyin acısını çıkaralım. Çünkü seni çok seviyorum Ömer.